Yeniden Refah Partisi'nden başka şu anda alternatif olabilecek başka bir siyasi hareket ve siyasi bir parti yok. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'in bagajı boş, hiçbir kirli ajandası yok, hiçbir uluslararası güçlerle, küresel güçlerle, Diyon, dünya siyonizmle alakalı bir görüşmesi yok. Tam zıttına mücadelesiyle, gayretiyle bizlere örnek olmak suretiyle siyasetinin, partisinin başında mücadelesini sürdürüyor. Bize yakışan üç yüz bine yakın üyesiyle, ana kademesi, gençlik kolları ve kadın kolları teşkilatlarıyla Genel Başkanımızın ve onun kurmaylarının almış olduğu kararlara harfiyen uymak, bütün teşkilatlarımıza yek vücut şekilde çalışmalarını sürdürmek. Bugün bizim çalışma günümüz. Bugün laf üretme değil, icraata geçirme günümüz. Bugün teşkilatımızın Erbakan hocamız iki bin on bir yılında rahmet etti ama bu partinin bütün üyelerinin birer Erbakan olduğunu millete gösterme zamanımız. Bugün milletimize gitmek suretiyle davamızı, projelerimizi, gelecek nesillerimizin ifsad edilme planlarını deşifre ederek milletimize çözüm odaklı siyaseti özgürleştirecek ve milletimize anlatacak olan siyasi iradeler bizleriz, sizlersiniz.
Sabrımız artık yeter. Merde meydan konuşur. Hışm ile kından çıkar. Kılıç kalkan konuşur.